Tabii Türkiye'nin şu anda içinde geçirdiği, geçtiğimiz süreç sıkıntılı bir süreç. Seçim sonrası belirsizlik tabii had safhayı buldu.
Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'ten hem önemli tespitler hem de bir o kadar kritik uyarılar geldi.
Siyasi istikrar yok. Avrupa Birliği yok. I M F yok. Geriye bir tek Türkiye'nin, evet, mali disiplin var.
Mali disiplin.
Şimdi bunu da seçim hesaplarıyla heba edilirse o zaman Türkiye ikiz açık problemiyle karşı karşıya kalacak.
Bozarsak cari açık.
Bir çıpa olmayacak. Siyasi belirsizlik uzun süre devam ederse mali disiplin buna dayanamaz.
Şimşek, on üç yıllık ekonomik kazanımlar tehdit altında dedi. Avrupa Birliği vurgusu yaptı.
Siyasi istikrarı sağlayıp reform yapamazsak, bırakın iki bin yirmi üç hedeflerini iki bin otuz üçte biz mevcut kazanımları koruyamayız. Hukuk devleti, demokrasi, hak ve özgürlük anlamında hala bizim en iyi referansımız Avrupa Birliği'dir. Kim ne derse desin. Yani kuzeye bakıp ilham mı alacağız? Güneye bakıp mı ilham alacağız? Doğuya bakıp mı ilham alacağız? Bence o çıpayı tekrar güçlendirmek lazım.
Reformları geciktirmemeliyiz diyen Maliye Bakanı, Amerikan Merkez Bankası para politikası kararının Türkiye'ye olası etkilerini değerlendirdi.
Türkiye olarak o kararın ne zaman verileceğinden bağımsız bir şekilde biz o kararlara karşı, o şoklara karşı dayanıklılığımızı artırmamız lazım. Ve dayanıklılığı da böyle konuşarak, slogan atarak artıramayız. Sloganlar beş kuruşa yaramıyor.